Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Minecraft'ta Captive oynuyorum, yanımda Altay var.
Merhaba.
Bugün köylülerle az bir şey ticaret, bir de Nether'a gitmeyi düşünüyorum. İlk olarak direkt Nether'a gitmekle başlayalım. Gel Altay.
Bekle, ben bir görev bitirip öyle geleceğim.
Tamam. En de o sırada tarlaya bakayım. Bayağı büyümüş gibi. Hepsini gram.
Hı?
Get Netherrack.
Netherrack.
Kolay kolay yap.
Burak gel bak sana bir hediye vereceğim.
Alır. Sen bana gel.
Sen gel, ben niye geleyim? Kölen miyim ben?
Abi şimdi patates fazla ekmeyelim. İyi fazla ekmeyelim dedik. Havuçtan da şöyle iki üç ekelim. Daha çok şundan ekmek istiyorum. Tavuk. Ekmek yapalım. Oo, tipe bak. Neyse şunları bir şeye koyacağım.
Önceki bölüm bulamadım.
Şunları şöyle chest'e koyayım. Bir tane. En son ne yaptıydık? Biz bu Nether'a girdik. Video kapandı. Lan! Yeter tamam.
Ya vurma.
Yeter tamam.
Yapma yapma.
<laughs> Yeter.
<laughs> Ben önce gitmem lazım ama.
<laughs> Hayır.
<laughs> Yapma.
Tamam. İlk sen.
Hayır.
<laughs> Biliyordum.
<laughs> Lan. Vurma. Lan.
<laughs>
Lan vuruyor. Ben de seni orada öldürürüm. Lavın içine püsküreceğim seni.
Tamam ben sıkıştım.
Hı.
Tamam ben direkt görevle başlayacağım. Netherrack. Lan yok oldu. Ha. Tamam. Nether Wart. Hem de aşağıda şey var. Kale mi denir ne denir bilmem.
Şöyle.
Glowstone'lar şimdi dursun.
<laughs> Takıldı.
Oh, biri buraya cam yapmış. Hah, buraya da merdiven. Yani tam da mer tam da merdiven inmez.
Sandık gördüm.
Aa! Sandık gördüm ben de. Altın buldum.
Uf, elmas çıktı, netherite çıktı, altın çıktı.
Keşke ona ben gideydim. Ya at işte işi.
Zengine bak işte, zengine zengin chest'i, fakire fakir chest'i çıktı.
Lan! Neyse hepsini aldım bari. Gelelim.
İskelet.
Ay, tipe bak. Kafasına vuracağım.
Şimdi bunu kıracağız mı?
Ne oldu lan?
Evet bak. Blaze Rod. Sen şuradaki... Aa, sen şuradakini aldın değil mi? Bunu almışsın. Başka neye alacağım? Oraya yanıyorum.
Ulan Burak.
Spawner var. Altay!
Chest var o benim.
Dur! Yaklaşma. Emrediyorum. Aa öldüm mü? Aa.
Çok güzel. Düş aşağı. Aferin. De.
Uuu.
Orası benimkiydi ya.
Aha seninki mi? Dur! Anlaşabiliriz. Öldüm ben. Dur şunların bağ lazım.
Dedim. Kemikleri toplayayım da geleyim.
Ruh kumu da lazım. Ben yürüyemiyorum. Aa sıkışmış.
Top, topla sen onları.
Eee.
Hoş geldin.
Bura bayağı aşağı iniyor. Obsidyen mi? Oha böyle bir yer mi var?
Nereymiş?
Ben niye böyle bir şey bilmiyorum?
Ora bence Captive özel var.
Aha e doğru. Ay ilk defa görüyorum da yani.
Ben de sanmıyorum öyle bir yer olduğunu. Bence Captive özel var. Toplama toplama dursun. Ha tamam o zaman.
Ha tamam. <laughs> Aa isteyerek olmadı da neyse.
Obtain a Nether Star. Onu geberteceğiz yani.
Heh Bedrock Edition'da. Dur lan ben kafama yedim herhalde.
Yakıştı. Burak'ın skin'e bak.
<laughs> Bugün, <laughs> bugünkü karakterimiz.
Oholero. Oholero. What is it? Allah belanı. Tükürme. Ya bir insan ilk tükür, tükür, tükürmesinde de tutturmaz ya. Vurma lan.
Diyen biri var. Ben geldim. Geri gidiyorum. Ya sen kimsin? Buna altın verince.
Ne vurup duruyorsun lan?
Gelme. Gelme.
Lan.
Neyse.
Yaklaşma.
Eve gelmişken bir loot'umuza bakalım.
Oo, çıktı lan. Kafa çıktı.
Vallahi de. İyi. Şimdi ateş koruması gönder.
Kafa çıktı vallahi billahi.
Bu da altın. Tüm altın. Ruh kumu almadım annem ben.
Oh. Netherite buldum, Netherite buldum.
Bir dakika dur. Bunu da atacağım.
Netherite buldum, Netherite buldum.
Şurayı bir bakalım. Var yer. Bunu da at. Obsidian da at. Bunu da at. Tohum.
Chest buldum.
Kemiği de at. Şunu da atalım. Yok bunlar X'e lazım olacak.
Oha, ateş koruması. Yağma. Lav gezer.
Lav gezer mi?
Altı.
Lav gezer ne için kullanacağız acaba? Gel de şey çağıralım.
Şimdi
Evet.
envantere bak, ölürüz. Nasıl envanter? Ya onu bunu var, envanterim filan boş. Abi şundan cana bak, affedersin. Ona lan Altay. <laughs> Yüksek bir yerden düştü. Şundan bir cana bak, affedersin de yani.
Hadi ben çağırmaya gidiyorum.
Beni bekle. At şunu da.
Lan zombi gelmiş. Köylülerin duvarında bekliyor.
Abi şu köyle bakalım. Sen ne?
Biri yani.
Takas. Tamam. Şimdi sen ne veriyorsun? Kılıç veriyor. Kömüre karşı falan filan. Bu şimdi dursun. Bunu değiştiririm herhalde ya. Bunu ben sevmedim. Şu hala çocuk. Sen ne veriyorsun? Buna lan.
Pançar.
Pançer.
Pançar. Pançar.
Bu güzel. Takas yapılabilir de. Savaş değil mi? Aa, özür dilerim.
Ne yaptın sen?
<laughs> E.
Ha? Gel hadi ya.
Ne benim köyle sonra uğraşırım.
Bugün Wither keseceğiz.
Wither keseceğiz yani bugün. Videonun başına koydum bile. Wither kestik.
Gittim.
Hayır.
Biliyordum onu yapacağını. Nerede?
Selamünaleyküm. Aa, selamünaleyküm. Allah. Allah. Allah bismillah.
Ya biz daha biz daha bunlarla baş edemiyoruz. Şey mi öldüreceğiz?
Bismillah. Geçtim. Gelmeye vururum. Gelmeye vururum. Eee öyle görürsün. Öyle Don Quixote kalırsın.
Şimdi ben şuradan bir devam edeceğim. Bak nereye buldum.
Abi bir dakika, şunu spawnlamadan önce. Zaten nedir? Işıkla dolu. Ben bu ışıkları bir toplayayım. Şunu da alayım. Hmm. Şunları da toplayalım hatta.
Ne yaptın ya? Nereye koymuş?
Dur dur. Koymasak. Dur. Lootumuzu toplayalım. Sen koydun sandım ben. Şu bayrağı ben almam, bir yere gitmiyorum.
Niye ben? Niye ben?
Ve bakayım ya. Ben yokum da onu.
Geber.
Dur bakayım, şu lambayı da alman lazım.
Aa, yarım canla kurtuldum.
Şunu da alman lazım. Önümden geçme.
Obsidyenleri de al.
Obsidyenleri de kıralım.
Ben üç tane obsidyen kıracağım.
Çok uzun süre. Tamam, dört tane aldım.
Ben üç tane obsidyen kırmam lazım.
Gönder şunu. Şunu da gönder.
O sırada canım da olur.
Şunu da gönder. Şunu da gönder. Şunu da şöyle koy. Tamam. Büyü masası için var mı?
Yok.
Yapalım o zaman.
üç, yok iki. yedi tane obsidyenim olması lazım. Ne yapıyorsun? Ana.
Ben bilerek yapıyorum kardeş. Oo!
Ya sen oynadın bunu önceden.
<laughs> Ya ben şey aklımdan şey geçiyorum. Ben yapayım şeymiş gibi. Burak blokları koy diyeceksin. <laughs> Altına chest çıktı.
Ya sen niye bunu önceden oynadın?
Oynamadım. Map senin zaten ya. Map sahibi, şey sahibi sen değil misin? Server sahibi. İnanmayanlara gösterelim. Bak. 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 Ba yıldız koymuşlar. Altaya şey koymuşlar.
Ben kralım çünkü.
Nereye gitti lan? Ha.
Sen de kölemsin.
Ayıp oluyor ama. Şimdi güzel bir blok lazım.
Hadi hadi.
Ne yakışıyor ne drak.
Hadi ya, nereye gidiyorsun?
Ölme.
Oo.
Şu güzel olur.
Şuraya kapat da yukarıdan kimse gelmesin.
Tamam.
Hadi.
Uf, elmasım da oldu. Ne güzel. Dur şunu da alayım, şunu da alayım, şunu da alayım.
Hadi.
Bu neymiş?
Burak kafa.
Bunun büyüsü yok.
Kafa dekmik atacağım şimdi.
Tamam çekil.
Koy.
Çek. Boom. Korktu.
<laughs> Koy hadi.
Boom. Korktu. Oğlum bunlar ruha benziyor.
Korktu.
Hayır. Boom. Gene korktu.
Burak.
Abi ruh koyuyoruz. Bu ne ya? Neyse bir daha koyalım. Boom. Korktu. Yine korkmadı. Nasıl lan? Bende bir tane var.
Bir de kafandı.
Aha.
Senin elinin ayağına tüküreyim.
Dur bir dakika, böyle dövüşülmez ya. Tamam.
Hadi krallığı açın.
Kral tacımızı takmamız lazım.
Hadi Burak, sana şans dilemiyorum. O. Burayı bilerek mi ben traktan yaptı diyeceğim, geberdim.
Öldüm. Hadi görüşürüz dünya.
Adam Nether'ı yok edecek kesin ya. Böyle öyle öyle gideceğiz işte oraya bırak. Buralar hızlı çekim yaparsın.
Evet. Dur. Nedir şey yatak koymuş. Üf, kendi yatağımın üstüne koyacağım. Tamam, şunu da at. Bunu at. Dur. Bunu at. Bunu koy. Bunu koy. Yok lan. Bunu koy. Bunu da koy. Şöyle. Yok ar. Heh.
Abi sakinleş.
Bunu da koy. Hadi bunu da koyalım.
Ben keserim bunu burada bak gör şimdi.
Bu da şöyle dursun. Bunu da koy. Koruma dört mü? Abo.
Oo, uçacaksa mı böyle? Bak nereye girdi.
Üf. Şunu da önder. Şunu da önder.
Burada.
Aa doldu. Yo. Bunu da önder. Chest'i de ne bileyim şöyle koy işte. Tamam. Dediğiniz gibi buraya hemen hızlı çekim yaparız. iki üç can kaldı mı başlarız yani. Ne mi aldı? Hata yok.
Öyle bir şey olmayacağı için yani bunu öldüremeyeceğiz.
Yani hızlı çekime başlayalım.
Hey, do you remember me? I'm the girl whose heart you stole. I don't want it back, please. You can keep it. My mind's made up on who I want holding it. You're a little too close, or too far away. It's much too early, or it's far too late. Maybe I'm too old now, or just afraid that you'll walk away. Just a glance, Is all it took for me to fall, but you don't even know that you were looking at me. And when you smile, smile with your eyes, eyes that pass right over me like I'm as out of place as I feel to be. You're a little too close, or too far away. It's much too early, or it's far too late. Maybe I'm too old now, or just afraid that you walk away. You're across the room from me, but it's an ocean wide,
Arkadaşlar portal yanlışla patlattı. Creeper gördüyseniz. Altay çakmağı getiriyorum. <laughs> Ben de burayı düzelteyim. <laughs>
Döverim burayı. Aa, seyyar tüccar var bak orada. Hadi ben kesip geliyorum.
and the current's pulling us, dragging me aside. Or you're a constellation, and I'm just a star, blinking in the universe. But you'll never notice me at all.
Şimdi dövüş yerinin dışında ne-, netherite buldum. Sen kes onu, ben netherite toplayacağım.
Aa öldü. Öldü. Tamam. Patlıyor şimdi, tiplere bak.
İnşallah geberirsin pat-, o patlarken.
Aa öldü. <laughs> Hani?
Getir o Nether Star'ı, ben hiç uğraşamam.
Ben de ben de ben de. Bir dakika. Abi lag girdi. Patlamasın. Patlamayacak sandım. Patlayıverdi. Uf, X P'si de var.
kırk dört tane şeyim var burada.
Geldi.
kırk dört tane obsidian. Ne yapayım?
Alta göreve bak.
Ne?
Abi.
Netherite şimdi.
Nether yıldızı. Çok şükür aldık. Şimdi eve döneceğiz. Tamam. Video bitirelim.
Bir tane netherite hurdası verebilir misin Burak?
Chest de olacaktı herhalde. Al üçlüsünü de pişir.
Bir bir.
Bunları pişiriyoruz değil mi?
Yo.
Nasıl yiyor?
Bir bir. Varsa.
Aha doğru, bunlar zaten pişmiş hali. Al. Geri kalan bana sonra.
Videonun başlığını değiştirelim. Şey yapalım. Adı neydi?
Wither kestik.
Wither kestik ve Netherite.
Ben video dışı köylülerle takas yaparım. Güzel bir köylü bulurum da.
Kapatmadan önce şeye bakmak istiyorum. Bir dakika. Aa, oku. Şimdi şeyi yaptık. Wither Skull aldık. Şimdi bu son sayfaya geçmiştik. Nether Star'ı aldık. yirminci görevdeyiz. Netherite Sword. Altay birazdan yapacak zaten. Herhalde yapıyor şimdi. Yaptı da.
Netherite chestplate.
Netherite Chestplate çok zor değil. Elmas şeyi lazım sadece.
Kaç şeyin var bro? Şeyin var mı? Netherite.
Netherite Chestplate. Eye of Ender.
Netherite'ın var mı?
End'e git. Ender, Ender Dragon'u öldür. Sonra bitti zaten. bir iki, bir iki bölüm bir.
Yani en fazla en fazla bir iki bölüm.
Evet. Bu arada köylerin biri değişti. Sen mi? Evet, sen değiştin.
O büyümüş işte.
Ha işte büyümüş. Dur bir dakika, önünü de açalım. Ne köylüsü oldu? Şöyle takas. Alet acayip. Dediğim gibi ben video dışı gü- güzel bir köylüler yaparım.
Ya da belki yaparsın.
Yani belki. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like, abone olmayı unutmayın. Sıradaki video için yedi like gelsin. Altay, söylemek istediğim bir şey var mı?
Like atıp abone olun. Bir dahaki video için yedi like gelsin. Yorumlar yazın hangi mini game gelsin. Bay bay.
Bay bay.